Hey! Hayır! Hayır! Dur! Hayır! Şşt, lan! Git! Hayır! Git! Evet, yeni bir günden herkese selamlar. Bugün Ovayla farklı bir istikametten gidiyoruz. Şu gördüğünüz dağın eteklerinden şöyle dolanıp gelmeyi düşünüyoruz. <coughs> Bugün de hava güzel. Kısa kollu giydim. Akşamüstü ikindin vakti. Ovayla ufak bir tur atalım dedim. Değil mi Ova? Ova da çıkmayı özlemiş. Şu anda bir yandan sizle konuşurken her zaman gözüm yolda. Yani şöyle sadece doğayı seyretmiyoruz maalesef. Atın bastığı yere de dikkat etmek gerekiyor. At görmeyebiliyor çünkü taşa toprağa çok ayırt etmiyor bazen. Yani Arap atları genelde ayırt eder. Ama başka yere odaklanabiliyor. O yüzden her zaman sürücünün gözü yolda olmalı. Şöyle mikrofon kablolarını da toparlayayım. Şimdi amacım şöyle şu ilerideki şu yokuşu arsanın, şşt, korkma yine. Şu arsanın içinden geçip yukarı tırmanmak. Oradan da zaten bir tane patika yol var biliyorum. Dağın dibinde. Oradan ilerleyeceğiz bakalım. Biraz bir süratliye aldım. Hafiften rüzgar var. Şşt. Evet. Geçeceğimiz tarla sürülmemiş. Sürülmüş tarladan değil de bir sonrakinden geçeceğiz biz. Malum ilkbahar. Her yer yemyeşil. Ova. Dur bakalım. Sakinleş. Çok taşlık ya şu arsalar gerçekten. Çok taşlı arazi. Bakın buraları da çiftçiler sürmüş.
Atların kafası sürekli aşağıda oluyor. Malum bir de bahar. Şu çıkan yeşil otlarda gözleri sürekli. Onu da nasıl önleyebiliriz? Atların ağzına şu burunsallıkta bir tane geçiş noktası var. Kemer şeklinde. Oraya ağızlıkları var. Takabiliyoruz. Ağzını açamıyor o zaman. Sorun çıkartmaz. Şöyle yapacağız. Dön bakalım bir sola. Bir yolu gösterelim. Şimdi ben şu karşıdaki şu taşlık araziye çıkacağım. Oradan karşıya geçeceğim. Ama burası ekili. Ekin var. O yüzden buradan değil. Şu yandaki araziden geçeceğim. Oradan da oraya atlayacağız. Hadi bakalım. Ova Hanım sakinleş bakalım. Bakalım gömülüyor mu burada? Oo, gömülüyor. Şu anda bastığı ayağı tarlada gömülüyor. Hayır. Düşeceğiz. Düşeceğiz. Şu ekinlerin kenarından geçmeyi deneyelim bir de. O kadar fazla taş var ki. Evet, burası biraz daha sert. Yani tam ekinlerin üzerinden geçmiyorum yine. Kenarından geçiyorum. Otlarla birleşmiş burası. Herhalde sahibi kızmaz. Çok taş var. Aşırı taş var yerde. Şöyle göstereyim tarlayı. Ne kadar bembeyaz. Ha, evet. Ova Hanım tuvaletini yapacak şu anda. Mecbur bekleyeceğiz. Atlar nasıl tuvalet <laughs> yapıyor gördünüz. Evet, hadi gidelim. At tuvaletini yapacağı zaman hemen durur. Siz derseniz gitmek istemez gitmez. Evet, yine arazinin sağ tarafı daha az taş var. Sağ tarafında. Şşt. Atına yani zarar. Tabii adeta gidiyorum şu anda. Yokuş yukarı çıktığı için koşmak istiyor. Süratliye geçmek istiyor ama tutacağım. Çünkü çok taş var. Onun aklı yetmiyor maalesef. Evet, kelebekler var aşağıda. Oo. Şöyle bir kez göstereyim size yeri. Ne kadar taş var siz görün. Araziye bak. Ondan demek ki sürülmüyor buralar. Aslında taş kırma makineler oluyor ama. Bir de buralar çok eğimli. Yukarıdan da size manzarayı da göstereceğim. Of of of. Çok aşırı taş var ya. Düz basamıyor hayvan. Şöyle şurada biraz daha az taş var. Seçelim yolu. Evet. Mayın tarlası gibi ya.
Zaten şurası ilerisi obruk var. İçine düşebiliriz. <laughs> Şimdi böyle bir yerin yanından dört nala geçerken hayvan mesela sol tarafta ya, sağda bir şeyden ürkütse sola bir sıçrasa Allah'a emanet. Ata da zarar, size de zarar. Sakatlanırsınız. Allah korusun yani. Evet, şu taşlık araziden kurtulduk gibi. Hadi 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 geldik. Şurada daha az taş var. Hop. Evet, yola çıktık. O kadar fazla taş var ki arazide dönüp bakmak bile istemiyorum yani. Şöyle manzaramızı da göstereyim. Yani herhalde en taşlık alandan çıktık ya. Keşke şuradan gelseymişim. Burada daha az taş varmış. Evet, Ova Hanım. Manzarayı buldum bak. Hemen. Bakın ağacı biraz yaklaşayım. Hemen hiçbir şey yapmayın. Hemen gider yer. Durur burada. Yesin bakalım. Bunların ağzına da batmıyor ya. Nasıl bir ağzın var kız senin? Ha, az kibar ol. Yerdeki yumuşak otlardan ya. Evet. Bir arada şu dağın tepesine tırmanabiliriz. Yani buraya değil de şu aşağıdan şu dağın tepesine çıkan bir tane patika var yine. Atlar çok yoruluyor ama ara sıra yapıyoruz. Oradan da çıkabiliriz. Değil mi Ova? Ova'nın çıkası yok tabi oradan. Çünkü bir ara bir yerden dikenlerin arasından geçecektik çalıların. Geçemedik. İndik attan. Öyle çıktık bir atın çıktığının dörtte biri kadar çıkmadık belki. Ne kadar yorucuydu yani. Hayvanlar çok yoruluyormuş altımızda. Biz üstüne oturuyoruz tabii, çıkartıyor. Evet. Manzaramızı çekiyorum şu anda. Ova gülümse. At de. Gidelim. Şöyle baharda çiçek açmış ağaçlarda. Şu anda yokuş aşağı indiğimiz için atı kesinlikle koşturmuyoruz. Adeta deniyoruz. Yani yürüme şekli, atın yürüme biçimine adeta diyorduk. Hatırlatayım. Adeta biçiminde şu anda aşağı doğru iniyoruz. Yokuş aşağı koşturmamamızın sebebi de yine atı sakatlaması. At sakatlanabilir. Ama yokuş yukarı, yani bu eğimde yokuş yukarı bir yerde 4 nala çıkabiliriz. Şimdi yokuş yukarı çıkarken yolda müsaitse tabii biz hep 4 nala alırız. Çünkü hem çok hızlanamıyor hayvan. Kendini sakatlayacak kadar yokuş yukarı olduğu için yoruluyor. Hem de tam randımanlı, tempolu bir çıkış oluyor. Yokuş kalkış var bunlarda. <laughs> Şu elimi bir ayarlayamadım ya videoda. Önüme geçiyor sürekli. Evet, şimdi mesela yokuş aşağı indik. Şimdi yokuş yukarı çıkacağız. Onda da koşturacağım. İşte yani süratli aldığımda da şey oluyor. Kamera sekiyor. Ona bir çözüm bulamadım. Otur kalk yapıyoruz ya süratli de. Evet, bir gidelim bakalım. Ayağa kaydı o an. Ayağa takıldı. Burada da köstebek yuvaları var. Allah Allah. Hadi ova. Ovayı dört nala aldım. Yokuş yukarı olduğu için. Bir kere daha yokuş yukarı var. Evet, kastettiğim bu. Yokuş yukarıda salıyoruz. Zaten çok gücünü alamadığı için hızlanamıyor. Tabii şu anda yine hızlıyız. Sola geçiyoruz. Devam. Şşt. İnşallah kaymayız ya. Şşt. Bakın solda bir şeyden korktu. Sağa sağa gidiyor. Orada şey var yani, uçurum var, düşeceğiz. Az kaldı. Biraz yavaşlıyorum. İleride bir viraj var şöyle. Oradan kaymamak için. Çünkü çimen çok. Öne doğru ağırlığımı veriyorum. Anavan duruşu. Evet. Şimdi adeta. Evet. Ya şöyle kamerayı da ayarlayayım. İşte böyle arkadaşlar. Nasıl yoruldu bakın, nefes nefese ova. Bir de buralar hep topraktı. Şimdi çimler çıkmaya başlamış. O yüzden virajlarda falan yavaşlıyoruz. Aynı arabadaki gibi. Ki orada tam torku arttırdığında ayağı boşa çıkmasın kayıpta. Düşeriz. Şimdi şöyle yokuş aşağı bir yer geldi. Burada da her zaman bahsettiğim gibi yokuş aşağı olduğu için adeta iniyoruz. Of of of. Şöyle manzaramızı da görün. Bayağı bir yokuş çıktık. Şimdi biraz ineceğiz. Haliyle.
Burayı da kepçe kazmış. Burada böyle bir yer yoktu yani. Evet. Onu şimdi şeyi anlatayım. Şu anda yokuş aşağı indiğimiz için yokuş yukarı çıkarken dört nala ağırlığımızı öne veriyorduk ki rahatça çıkabilsin hayvan diye. Ama şimdi ağırlığımızı arkaya veriyoruz. Ön ayaklarına ağırlık binmiyor. Frenliyoruz şu anda. Ayaklarımız önde. Ayaklarımız önde. Ağırlığımız arkada. Ki at rahatça insin. Şimdi öne doğru yığılırsak ne olur? Atın ön ayaklarına vermiş oluruz ağırlığı. O da frenliyor şu anda ön ayaklarıyla. Ayağa ağırlık binince ekstradan frenler tutmayabilir, düşebilir. Ha, şu anda da tuvaletini yapacak sanırım yine. Hadi ova, yapmayacaksan yürü. Bazen böyle kararsız kalabiliyorlar. Kamera açısı. Perfect. Evet. Şurada da yine vahşi sulama var bir tane, gördünüz. Su sürekli akıyor su. İşte bu yüzden su dayanmıyor arkadaşlar. Malum su eksikliği var dünyada. Allah. Köpek seslerini duydunuz mu? Vahşi sulama dediğimiz. Sürekli akıyor bakın. Şu anda kaçırıyor. Kaçırmasa bunu bir açtıkları zaman yine bu şey sanırım. Damlama hortumu var ama yine de kaçırıyor. Boşa gidiyor. Haydi. Evet. Ova Hanım'la dağın eteklerinde arazideyiz. Çok şükür Ramazan ayı ama susamadık. Yani ova susamış olabilir. Biraz kısa kollu giyince esiyor da. Ne gördün? Evet. Karşıda bir tane pick-up var. Pick-up'ı gördüm. Hayır, yürü. Burada olmaz o iş. Geri geri gidiyor bakın. Geri geri de gider yani bıraksam. Sonra da buradan geri dönmek zorunda kalırsınız. Gitmez ileriye, korkar. O yüzden hemen kırmanız gerekiyor. Taviz vermeyin. Haydi. Allah. Köpekler gelmese bari. Bağlı mı? Bağlı ol. Bağlısın değil mi? Oh, bağlıymış. Burada çok çoban olduğu için köpekleri de var ve hırçın. Evet, yine yokuş yukarı bir yer geldi. Haydi ova. Süratli alıyoruz. Hemen ardından 4 nala alacağım. Haydi. Kayaların üstüne dikkat et.
Evet. Süratliye düşürdüm ki. Çok kaya var. Yani aşırı derecede. Atın ayağını sakatlar arkadaşlar. Sonuçta biz ovaya haftada bir gün binmiyoruz. O yüzden sağlığına dikkat etmemiz lazım. Değil mi kız? Akıllı. Yürü. Yürü. Durma. Yokuş yukarı durulmaz. Sonra kalkamazsın. Evet. Koyunlar M diyor. İnşallah sahibinin köpekleri gelmez. Şu anda göremiyorum ama. Yine yokuş aşağı. Yine salıyoruz. Ya burada hep bu yokuş yukarı yerlerde ben dört nal alıyordum ama çok kayalık olmuş. Yağmurda falan. Kaya birikiyor. Bizim de ovayla düştüğümüz yere yaklaştık bu arada. Kötü bir düşüş yaşamıştık ovayla. Allah korusun. Of of of. Kuzulara bak. Etrafı da çekeyim ya. Şöyle. Ova dön. Dön hadi, çektik. <laughs> Kuzular bile öğrenmiş meylemeyi. Ha, bak bak bak. Annesi bizim yanımıza geliyor. Koyunun. Kuzuların. At görmediyse demek. Bu ne, bu neci diyor. Gitmemiz gerekiyor. Bırakın bizi. <laughs> Yavru köpeklere bak. Onlar da oradan havlıyorlar. Koruyoruz yerimizi diyor yani aslında. Geldiği yok da. Onlar da kendinden büyük cüsseli hayvan görünce tedirgin oluyorlar.